Şu an biraz daha yüksekteyim çünkü dün doktora gittiydim. Allah çarpsın şu saatten itibaren hiçbir sağlam yerim kalmadı. Fıtık olacağım, böyle böyle çekeceğim artık videoları ya. Götümde bir şey var. Kuyruk sokum mu ne? Kaç defa dedim. Oram hayvan gibi ağrıyor. Göt yastığı verdiler bana. iki yüz elli lira olur mu göt yastığı ya? Bir de kafam kadar ilaçlar verdiler şöyle. Neyse bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Sizle beraber öğreneceğim ben de. Bugün gene Emre değişik değişik oyunlar attı ve bunları indir dedi. Değişik değişik oyunlar oynayacağız tekrardan. Ee, inşallah sevdiğim oyunlardır. Neyse şimdi o değişik oyunlara geçelim. Evet, oyunumuzun ismi Real Stories from the Grave A Datedo Cape. Oyunun ismini bilmiyorum. D -d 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 ne ya, ne ne? Bak şu an aptal aptal cızırtı var oyunun içinde. Evet, vurulduk mu ne? Aha, oyunun kaliteyi kes. Evet, şu an bir araba kullanıyoruz. Saçma sapan bir araba. E, araba biraz Seat'a benziyor. Bir ağaca mı girmişiz artık, ne yaptıysak. Ya ne cızırtısı, ne cızırtısı, bak bağırtma beni ya. Kulaklıktan mı yapıyor? Yo, oyundan. Yemin ederim bel fıtığı vurur bak, bana bel fıtığı vuracak bak. Kambur duruyorum ya, kambur duruyorum. Belimin şu an ağrıdığını hissediyorum ya. Doktorun verdiği yastığa sokayım ben. Evet, kaza yapmışız, anladık. Geçebilir miyim? Ne yazıyor burada? Hoş geldiniz. Ya ne cızırtısı bu, ne ya? Look familiar. Abi of of! Bazen kontrolümü kaybediyorum. Üzgünüm, bir şeyler diyor. Tam tam çeviremedim. Şu an kamera olduğu için bilgisayarın önünde güzel çıkayım diye bilgisayarın monitörün önüne koydum. Oyunu göremiyorum ya. O ne, arkamdan bir şey mi geldi benim? Yok, tamam. Şimdi burada bir araba var. Biz kafe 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 kafeleri severiz. Bir bir ne bir? Dur çevireceğim, bir şey diyeceksen çevireceğim. O tamam, dokuz biliyorum, on dokuz biliyorum, dokuz biliyorum. bir dokuz bekle, bir şey me mesaj veriyor bence. bir dokuz on dokuz Çorum. Ç Çorum ç ç ç. Konuşamıyorum ve sinir oluyorum kendime. E, oyun piksel piksel benim sinirlerim azı. Tamam. S**tim ağzınıza sizin ha. Allah çarpsın rüya gibi değil mi? Yemin ederim rüya ya. Neyi sayıyorsun sen ya? Ben gitmeyeceğim. Adam sandım her yer, her yer etrafım adam san. Bir cümle kurabilsen şaka yapabileceksin gerizekalı adam. Her tarafımı adam sandım. Korktum. Yürüsene. Yürütmüyor bizi. Bilgisayar monitörü gitti. As. Hayır hayır hayır. Korkarım bak. Ayağa kalk, yürüsene. Rüya. Şu an kesin rüya oyunu yani. Rüyada. Aa! Orospu. Oğlum hitli miyiz lan biz? Böyle yapıyoruz ama. Sana dokunmak istemiyorum ha. Her an ağzıma sıçabilirsin. Bak bunlara gidemiyorum. Abi oyun öyle bir değişik ki yemin ederim oynadığım çok değiş çok değişik bir korku oyunu bu ya. Harbiden yani ilerleyemiyorum da ya. Bu kabız herhalde. Yani ona değmek lazım ama şu an tamam, bunlara tamam. Amacımız bu neye değmek. Yiyince ne olacak acaba? İnşallah şu siker atmaz.
We regret to report the murder of Karina Scowl, a loving wife to one Samuel.
Sıçacağız. Ne yazdı ne yazdı lan? Telefon kapandı ya. Ananı öldü lan. Kuklayı öldürdük. Güya içinden kan akıyor.
Not only their daughter
Bu aile için korkunç bir kayıp değildi falan fisman. Tam çeviremedim. Kablo var çünkü önünde. Şimdi bana bunlar saldıracak mı? S**tim ağzınızı hepinizin bak.
Use them all, remember?
Okumak istemiyorum. Sanırım yapacak bir şeyim yok. Şeyin yok. Oğlum bu ne? Burada yıldırım çarpıyor ve askılık var. Lan ne ne ne?
At her old place of business was a live shop.
Çevirmek istemiyorum. Çevirmek istemiyorum ya. Çeviremedim zaten.
Beynime işledi yemin ederim ya. Sıçarım ağzınıza sizin bak ha. Abi bu kadar gerici. Abi yemin ederim o kadar, yemin ederim tüylerim ürperdi. Bak bak duysanıza. Bak susuyorum. Çok kötü oluyorum. Kaç. Kaçabiliyoruz. Aynen kaçabiliyorsun. Buradan geleme. Siz konuşuyor musunuz? Ne olur gidin. Bu kadar gerici bu oyun yemin ederim görmedim ya. Oğlum s**tirin gidin bak vallahi billahi var ya bak. Bak duysanıza. Aslında yapıyor pezemekler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otuz bir. Bildiğin kukla oyunu ya bu. Ne diyor kardeş? Kendi kendine konuşuyorlar. Burada bir at götü görüyorum böyle, yok. Burada bir köpek götü görüyorum bak, kafası şu. Şöyle burada da kasa. Burada da ise ee, anlamadım fazla. Şimdi burada kilitli bir oda var. Her yer burada iğnelerle dolu. Her yer iğne dolu. Tamam burada biri yokmuş. Burada biri var mı? Ya masa otuz iki ne yapıyor? <laughs> Eee komik ya. Aa piyon lan. Evet burası bildiğin internet kafe. <laughs> Koskoca oyunda dört tane piyon var. Bak şuralar her yer. Aha. Sen çalış kızım sen. Sen bu pitlere uyma. Masaya tutuş şekline bak. Şimdi biz o kadar mı güçsüzüz anasını satayım? Kutuları falan ittiremiyoruz. Büyük ihtimal bu oyunun ismi ya bu oyun rüya herhalde yani. Ben anlamadım fazla. Ya da rüya değilse bile ben sallıyorum şu an rüya diye değiştiriyorum oyun ismini. Şu an bildiğin rüyadayız bak. Rüyadasın. Hiçbir şeye nesneyi hareket ettiremiyorsun. Koşmaya çalışıyorsun, koşamıyorsun. Uçmaya çalışıyorsun. Bazen kendi kafana göre uçabiliyorsun. Jet hızına dönüşüyorsun. Mesela bu ibneler sizi kovalıyor ya, kaçamazsınız. Ne konuşuyorsunuz? Bak sen. Dedikodu yapıyor. Piyon var mı abi? Yok tamam. Bunun yanında kesin bir şey var o yüzden ee, yoksa bunun odaya girilmezdi diyeceğim de bir şey yok abi ya. Baksana hiçbir detay yok. Ben onu niye her yerine detay olarak giriyorum? Ben kapat şu kapıyı da. Tamam. Burada çalışan yok. Hayret ul şakşakiye. Şimdi bakalım bayağı etrafı böyle bayağı bir bakalım. Buraya o burası ofis, e, burası toplanma alanı. Burası aldım, bir şey yapmıyorsunuz değil mi? beş tane topladık. E, bunlar bunu anlatıyor ki işte gel bu şunu yapalım, ayakkabı firması falan fistan yok diyor, ben ayak severim falan. Öyle öyle gidiyor muhabbet. Burada hiçbir detay yok. Buraya devam ediyoruz. Buraya çık. Burada ne var? Ha, buraya az önce geldik buradan. Nereden gelmiştik? Buradan geçilmiyor. Burada bir detay var mı? Evet. Alo. Alo. Sağır mı oldum? Diyor, kendimi duyuyorum. Dık dık diye oyun sesi var diyor, gitti. Ve herkes gitti. Rüyadan uyandık mı acaba diye salladım. Evet şu anda piyonumuzu alabiliriz. <laughs> Tek o sorun o dedim zaten. Kaybolmaları değil. Evet aldım. Bu oda açık mı? Evet. Susun. S**meyin ağzınıza bak. Yeni bölüme geçtik herhalde. altı tane oldu, bu oyunu bitirmeden çıkmayacağım. Burada çalışan var mı? Hızlı seri seri davranıyorum. Bu odaya bir daha gelirsek de ısırsın bunlar bizi. Şimdi onlar beni bir koridorun içinde bekliyordu. Ben o yüzden girmedim oraya. Burada e, burada da bir şey yoksa tamam tamam. Buralar bizim yaptığımız iş yaptığımız yerler. Bunlar bizi bir koridorda bekliyorlar yani. İnşallah üzerime zıplamazsınız. Susun ya. <gasps> Gerçek bir adam gördüm ilk defa. Evet ofiste bir tane adam gözü böyle aa, bana benziyor lan.
I understand you're hungry, hungry for recognition.
Ya ne diyorsun? Dur dur sus sus sus.
At least you can all do that together.
Ama ya, ne yazık ki sahip olacaksın. En azından birlikte yapabiliriz dedi ve altıma sıçtım. Evet oyun nereden nerelere geldi. Evet şu an oyunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Evet galiba bunları vuracağız teker teker. Aaaa! Bu ne lan?
Kendimi anlık rüyada ve kovalanmış şekilde hissettim. Böyle bir sıçma şekli yok. Bu oyuna oyun diyenin Allah belasını versin. Tamam, mermi aldık, bu pezevengi vuracağız. Dur vlog edelim. Yok tamam tamam. Dur vlog etmemize gerek var mı? Bak bak bak. Şarjör değiştir, tamam. Tamam şarjör değiştirdik. Gel lan. Gel lan. Geldiğin gibi çekerim silahı. Yemin ederim acımam, sana vururum iki tane bak. Ben biliyordum bunlarda bir bokluk olduğunu. Vurdum. Vurdum, canım yüz, tamam. Başka var mı? Nerede lan? Nerede? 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 Abi bu kadar gerici bu. Allah belanı versin, görmedim. Abi. Bu oyun beni fena sardı. Allah belanı versin ki. Ha mermi. Mermilerimiz kısıtlı, o yüzden biraz daha yavaş kullanmamız lazım. Etrafta karanlık. Dur nerede var? Burada bir tane daha vardır büyük ihtimal. Burası büyük bir oda. Mermi mermi. Aa mermi. Gelmeyin. Gelme. Sıç gelmeyin. Servis dışına sıçsınlar. Vurduğuma yemin edebilirim. İlk mermide vurduğuma yemin edebilirim. Bu kadar da korkunç, korkunç gelmeye de gerek yoktu ya. Abi böyle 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 geliyor ya. Böyle bir oyun görmedim ben ya hayatım boyunca. Bir tane vardır. Bir tane vardır. Hatta iki tane vardır. Ofis lan burası. Burası adam kaynıyordu. Allah'tan ses algılama var. Ben onları görmeden onlar beni görebiliyor. Aşırı sıkıntı olay. Tamam burada kimse yok. Tamam burada Allah'ın kulu. Tamam. Lan! Vuramıyorum. Vuramıyorum. Vuramadım a**ayım ya. Silah çektim, vuramadım. Başa sardı. Ben çıldırırım bu olaya bak. Ben bu olaylara çıldırırım bak. Ben fıt gel lan buraya. Elim silah elim. Kes anasını avradını uçurduğum. Tamam bu odadan bismillah dedik. Bu odaya girmeyeceğiz. Bu odadan önce şuradan bismillah diyeceğiz. Bura kitle. Biri vardır, yemin ederim biri vardır burada. Tamam yok tamam. Mermi. Hepsini hepsini alacağız. Grab Grab K dedi. Grab K ne? Bak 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 bak. Ulan anladım. Koşmaya başladığın zaman elinden çekiyor silahı bak. O yüzden ben geri geri koştuğum için silah çekmemiş bu, anladım tamam. Tamamen anladım. Burada bir kimse yoktur. Oyun arkasındaki müzik bile gerici anasını satayım ya. Bak tekte vuruyorum bak, vuruyorum. Tek attığım zaman vuruyorum ama gözükmüyor ya. Bu oyun uzun olabilir çünkü oyun sarıyor. Yoksa oyunu çek e, yoksa bu kadar uzatmazdım, direkt bitirirdim ama oyun sizi sardıysa.
Senin Allah belanı vlogu nasıl sıçayım senin ben? Abi çok sıkıntı iş ya. Her yerden üzerime zıplıyorlar ya. Burada olmasın bir zahmet. Tamam. Anahtar manahtar var her yerde. Burada, buradan geldik zaten biz. Buraya gideceğiz. Önümü görmüyorum ki. Piyon. Yarısını topladık piyonların. Çıkacak, bağırmaya başlayacaklar. Burada biri vardı. Hatırlıyorum. Hatırlamıyormuşum. Ne olur ne olmaz diye vlog attık her zaman. Tek de vurdum, Allah belan versin ki eminim ya. Görüyorum ya. Görüyorum ya. Vurduğumu görüyorum ya. Mermi boşa gidiyor ya. Canım da az zaten ya. Şuradan gitmedik. Ağzına s**erim öyle senin. Böyle bir gerici oyun ben hayatım boyunca hiç ya rastlamadım ya. Vardır. Ofi- ofiste kimse yoktu diyecektim. Ya vuruyorum ya, vuruyorum ya, vuruyorum. Beni bağırtma, vuruyorum ya. Mermi boşa uçuyor, daha yirmi bir canımız kaldı şurada bizim ya. Sizinki can da benimki patlıcan mı? Aa, anahtar. Allah bilir kaç tane anahtar topladık ya. Tamam, buradan gireriz. Kes anasını avradını. Büyük ihtimal ileride çok büyük sıkıntı olacak bu mermi sıkıntısı. Başka yere geçtik lan. Canım da yüzlendi lan. Ulan harbi mi lan? Allah tuttuğunu altın etsin, yemin ederim. Dur buradan merdivenden aşağı net biri gelir. Atar üzerime ya. Baba baba sarılma şekline bak. Tamam. Yardır yardır yardır. Tamam, kolundan vurdum. Ya vuruyorum tek tek, görmüyor musun sen kardeşim ya? Tek tek vurdum ama sen de görüyorsun ya. Niye o zaman tek tek vurmuyorsun? Mermimiz sıkıntı zaten ya. Gelecek. Aa piyon. Piyon ne alaka ya? Bak dibime kadar gelsin vuracağım öyle. Tak diye ezber bulduk abicim. Tamam. Şunu önüne al bir görelim ya milleti. Biri bağıracak yine. Tamam, bayağı bir aşağı indik. Aa piyon. Piyon görünce niye burada seviniyorum? Son altı piyon. beş piyon pardon. Evet şu an kan göleti olmuş ve yukarı mı çıkıyor bu göl? Ben ne yaptım? Ne ne ne? Kullanılamaz mı? Nah! Kullanamam. Evet, gittikçe kapıları kapatıyorlar üzerime doğru. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en korkunç oyun olabilir benim için. Böyle bir gericilik yok seviye. Böyle bir gericilik seviyesi yok ya. Evet, bütün kapıları yüzüme kapattılar ve evet mermiler yüzüyor. Holy shit. Boza geldik lan, boz. Ee, bana bir şey yapmıyorsan ben seni sabah kadar vururum ki böyle. Geliyor biri, biri geliyor. Vurdum. Nerede olduğu belli değil ki. Çok iyi vurdum. Ay! Oh çok iyi vurdum. Kaç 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 kaç. Mermi vlog çabuk. Tamam tamam vur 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 vur. Tamam giderek bir tane daha yapıştırdım ben buna. Şu an yarısından bile bana bir şey yapmadan niye gitti bu? Vur vur ağzına s**eyim. Tamam.
Çabuk reload et. Çok iyi vurdum. Geber anasını avradı. Lan canımı azalttı. Kaç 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 kaç. Çok iyi vurdum. Lan canım az. Mermi reloadla çabuk. Vur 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 vur. Reload reload çabuk. Tamam, mermi mermi mermi. Bağırmadıkları sürece vuramam. Tamam, bağırdı. Bağırdıkları zaman vurayım yani, boş boşuna vurmayayım. Çok iyi vurdum. Bağırma lan. Gel. Geber. Mermi reload çabuk. Gene piyasaya mı çıkacaksın sen? Vur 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 vur. Çabuk çabuk çabuk. Öldü. Öldü lan. Çık abicim. Bitti mi lan oyun? Hayır. Eğer bitmediyse ben videoyu bitireceğim. Evet. Evet arkadaşlar, biz bu kadardı. Bunu, bu oyunun devamı var ama devamını isterseniz çekebilirim. Fazla kalmadı herhalde. Çünkü alt beş tane piyonumuz kaldı bulacak. Bu, bugün bu kadar değil. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Gerçekten çok gerici bir oyundu. E, oyunun ismini de söyleyeyim, belki yüklersiniz. Şurada yazıyor, okuyamıyorum. <laughs> Yok lan, e, A D T T O K zaten videonun başında vardı. Diğer süre abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Güle güle, bye. Boom.